Gençler, 2019-2020 öğretim yılı 9. sınıf tekrar testleri fizik soru çözümleri ile beraberiz. Bakın bu testler 9 Nisan 2020 tarihinde yayınlanmış ve soru 1. K ve L sıvılarına ait kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Bir şişe K sıvısı ile dolu iken 485 gram, L sıvısı ile dolu iken 260 gram geliyor. Buna göre boş şişenin kütlesi kaç gramdır? Bakın öncelikle bize neyi vermiş arkadaşlar? K ve L sıvılarının grafiklerini vermiş. Kütle hacim grafiğini vermiş. Biz buradan neyi bulmamız lazım? K ve L sıvılarının yoğunluklarını bulmamız lazım. K sıvısının yoğunluğu K'nın kütlesi bölü K'nın hacmidir. Peki buna baktığımız zaman bakın tam eşit kesen noktaları alırsak bakın 40'ın kime oranı? 10'a oranı. O halde K'nın yoğunluğu 40'ın 10'a oranından 4 gram bölü santimetre küp olur. Şimdi gelelim L'nin yoğunluğuna. L'nin yoğunluğu demek L'nin kütlesi bölü L'nin hacmidir. O halde biz onu nereden buluruz? Bakın en küçük noktalardan da bulabiliriz. Yani buradaki 10'un kime oranı 10'a oranı, o da ne çıkar? 1 gram bölü santimetre küp bulunur. Demek ki K'nın yoğunluğu 4'müş. L'nin yoğunluğu ise 1'miş. Şimdi gelelim. Boş bir K kabımız var. Bakın buraya biz ne diyelim? M şişe diyelim. Peki daha sonra bunun içerisine bakın K sıvısıyla dolduruyoruz. Sonra bunun içini L sıvısıyla tamamıyla dolduruyoruz. Peki burada K sıvısı var. K sıvısının yoğunluğu DK eşittir 4. Burada L sıvısı var. L sıvısının yoğunluğu da 1. Peki biz bu K sıvısıyla dolu olan kabı tarttığımız zaman kaç gram geliyormuş? 485 gram geliyormuş. Peki 485'in içerisinde ne var? Şişenin kütlesi ile K sıvısının kütlesi var. Peki K sıvısının kütlesi nedir arkadaşlar? K sıvısının kütlesi buradaki kabın hacmi ile K sıvısının yoğunluğunun çarpımıdır. Peki kabın hacmini bilmiyoruz. Kap tamamen doluyken ki hacmine V dersem K'nın yoğunluğu da nedir? 4. Bunu yazdım. Şimdi gelelim. Bu burada dursun. L'ye bakalım. L sıvısıyla tamamen doldurulunca bakın buradaki kabın toplam kütlesi ne oluyormuş? 260 oluyormuş. 260'ın içerisinde ne var? Bakın şişenin kütlesi ile L sıvısının kütlesi var. O halde 260'ın içerisinde şişenin kütlesi ile L sıvısının hacmi ile yoğunluğunun çarpımı. Kap tamamen dolu olduğu için L sıvısının hacmi kabın hacmine eşittir. V çarpı yoğunluğu da nedir? Bakın L'nin 1'dir.
Peki şimdi biz bunları alt alta yazsak bakın 260 kime eşit? M şişe artı V çarpı 1. Peki bunları çıkaralım arkadaşlar. Bakın alt tarafa eksiyle çarpıyorum. Artı iken eksi olur. Bakın burası artı iken eksi olur. Şöyle burası artı iken eksi olur. Peki burada M şişeler birbirini götürmez mi arkadaşlar? Peki geriye ne kalır? 485'ten biz ne yapacağız? Bakın 260'ı çıkaracağız. 485'ten 260'ı çıkarttığımız zaman ne kalacak? Bakın burada 225 kalacak. Peki 225 4 tane V'den bir tane V'yi çıkarırsam 3V olur. O halde şişenin hacmi kaç santimetre küpmüş bakın. 225'i 3'e bölersem şişenin hacmi 75 santimetre küp olur. Peki şimdi ise bizden istenilen neymiş? Bakın boş şişenin kütlesiymiş. Bakın şurayı silelim, buraya çözelim. Boş şişenin kütlesini biz en kolay şuradan buluruz bakın. Şuradaki 260 eşittir şişenin kütlesi ile L sıvısının bakın kütlesi. Peki buradan 260 eşittir şişenin kütlesi artı şişenin hacmi nedir? 75 santimetre küp. Peki L'nin yoğunluğu nedir? 1'dir. Peki biz buradan şişenin kütlesini çektiğimiz zaman 260 eksi 75 buradan ne çıkacaktır? 185 gram olur. Evet, size güzel bir işlem sorusu bakın. Kütle öz kütle sorusu, biraz da matematik kokan bir soru. Şimdi gelelim soru 2'ye. Aşağıdaki durumlardan hangisi öz kütle bilgisinin kullanıldığı alanlardan biri değildir? Bakın öz kütle bilgisinin kullanıldığı alanlardan biri değildir. Peki A şıkkında jeologlar diyor kayaların kimliklerini tespit ederken öz kütleden kullanır mı? Öz kütleyi kullanırlar mı? Peki bunu şöyle düşünelim arkadaşlar. Ta dünyanın oluşumu hikayesini biliyoruz. Peki dünyanın oluşumu hikayesinde ne vardı? Eriyik halde bulunan yeryüzü eriyik haldeydi değil mi? Peki eriyik halde bulunan yeryüzü yaklaşık 4 milyar yıl önce soğumaya başladı. Peki bu soğurken de yoğunluğu büyük olan ağır metaller dünyanın böyle merkezine doğru hareket etmeye başladı. Peki hafif olan metal elementler ise ne yaptı? Yeryüzeyine yakın yerlerde kalmaya başladı. İşte biz bir kaya parçasını aldığımız zaman oradaki kaya parçasının daki renklerine göre ya da maddelerin cinsine göre yoğunluğu büyük olan kaya parçası en altta, yoğunluğu hafif olanlar ise en üstte kalmıştır. Demek ki birinci öncülümüz doğru olur. İkinci öncül, ham petrolde ayrıştırma işlemi yapılırken, bakın Şimdi ham petrol düşünelim. Çıkan bir ham petrol var. Biz bunu rafineli işlemleri yapılırken mühendisler ne yapıyorlar? Bir kazana alıyorlar. Belli bir sıcaklık derecesinde ısıtmaya başlıyorlar. Ve onun da böyle birkaç tane böyle böyle bölmeleri var arkadaşlar. Peki buradaki kazana aldığımız ham petrol buradaki sıcaklık derecelerine kadar ısıtıldığında, örneğin mesela 150 santigrat dereceye geldiğinde ham benzin oluşuyor. 150 ile 200 arasında jet yakıtları meydana geliyor. Örneğin 250 ile 300 arası ise dizel yakıtlar meydana geliyor. Bunların sıcaklık derecesine göre de yoğunlukları ne oluyor? Farklı oluyor. Demek ki ham petrol ayrıştırma işleminde yoğunluk tespiti kullanılırmış. Peki bir diğeri C seçeneğinde ise kuyumculukta diyor altının ayarı yani saflık derecesi değiştirirken, evet arkadaşlar. Peki kuyumculukta altın içerisine yine sarı gümüş katıyorlar arkadaşlar. Peki altının saf olup olmadığını nereden anlıyoruz? İçerisindeki mesela altının yoğunluğu bellidir. Gümüşün yoğunluğu bellidir. Eğer ki bir altın saf ise hacmiyle yoğunluğunu çarptığımız zaman kütlesi ortaya çıkar. Ama bir altın içerisine gümüş ya da başka bir madde karıştırılmış ise bunun hacmini buluruz. Altının yoğunluğunu da buluruz. Bizim bulduğumuz kütleden az bir miktar geliyorsa ya da fazla bir miktar geliyorsa demek ki bu altın içerisine yoğunluğu farklı olan bir cisim katılmıştır deriz. Denizli'de ise tıbbi laboratuvar tahlillerinde serum elde edilirken bakın serumun ham maddesi nedir arkadaşlar? Serumun ham maddesi kanın bir bölümüdür ve serum elde edebilmek için kırmızı kan hücrelerine bizim ihtiyacımız vardır. Peki bunu elde edebilmek için de buradaki kırmızı kan hücrelerini çökertmemiz gerekir. Yani dipte olması gerekir. Dipte olmasının sebebi nedir? Bu da yine yoğunluk farkından ileri gelmektedir. Peki E'de ise bakın cevabımız E seçeneği. Işık fiber optik kablolar içinde aktarılırken bakın telekomünikasyon sisteminde fiber optik kablolar vardır. Fiber optik kabloların buradaki içi böyle cam kadar, ayna kadar iyice parlaktır bakın. Bakın burası da ayna kadar parlaktır. İşte biz iletişimde kullandığımız optik sinyaller, buradaki bilgiler optik sinyallere yüklenir. Ve optik sinyaller ışının bu düzlem aynadaki yansıması ile iletişim sağlanır. Peki ışığın hızı, havadaki hızı 3 çarpı 10 üzeri 8 gibi çok muazzam bir hızdır. Çok büyük bir hızla buradaki bilgi yansıma yoluyla başka yere iletilmiş olur. O halde bizim doğru cevabımız E seçeneğidir. Soru 3'e geldik. Ahmet Fizikteki büyüklükleri skaler ve vektörel oluşlarına göre aşağıdaki tabloyu hazırlıyor. Buna göre tabloda hangi ikisi yer değiştirilirse Ahmet doğru bir tablo hazırlamış olur. Şimdi bakalım. Peki kütle nasıl bir büyüklük? Skaler. Doğru arkadaşlar. Kuvvet de vektörel bir büyüklük. Bunun yer değiştirmesine gerek yok. Peki hız nasıl bir büyüklük? Bak buraya skaler yazmış. Hız vektörel bir büyüklük. Peki sürat nasıl bir büyüklük? Skaler. Demek ki bunların ikisinin yer değiştirmesi lazımmış. Peki öz kütle skaler bir büyüklük. Doğru. Yer değiştirme vektörel bir büyüklük. Bu da doğru. Peki hacim skaler bir büyüklük. Doğru. İvme ise vektörel bir büyüklük. Doğru. Demek ki burada hız ile sürat yer değiştiği zaman Ahmet bu tabloyu doğru bir şekilde yapmış olur. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Bakın burada ne demiş bize? Bir öğrenci metalden yapılmış jileti su üzerine dikkatlice bırakıyor. Tamam. Bir kap alalım bakın. Bunu biz su ile dolduralım. <clears throat> Peki suyun yüzeyine de metalden yapılmış bir jilet koyalım. Bakın jilet de böyle duruyor. Peki metalden yapılmış bir jiletimiz var. Jilet. Peki su yüzeyinde ne yapıyor? Duruyor. Suyu ısıttığımızda ise jiletin battığı gözleniyor. Demek ki biz buraya diyebiliriz ki arkadaşlar bu su soğuk su. Peki biz suyun sıcaklığını artırdığımız zaman mesela diyelim ki burası 10 santigrat derecede bir soğuk suyumuz var. Peki biz bu suyu 60 santigrat derecede su yaptığımız zaman bakıyoruz ki bizim jiletimiz nerede? Dibe doğru yol almış ve dibe çökmüş. Bu deney ile ilgili 1-2-3 çıkarımlarından hangileri yapılabilir diye soruyor bakın. 1. Sıvılarda yüzey gerilimi vardır. Evet. Niye? Çünkü ben bu deney 1'e baktığım zaman jiletin sıvının yüzeyinde durmasının sebebi sıvının da bir yüzey geriliminin olmasıdır. 2. Sıvılardaki yüzey gerilimi sıvının saflığıyla alakalıdır. Hayır arkadaşlar, bu homojen bir su, özelliği her yerinde aynı olan bir su olduğu için bu deney bize bu sonucu vermez. 3. Sıvının yüzey gerilimi sıcaklıkla ilgili. Evet. Bakın soğuk su üzerinde bizim jilet duruyorsa demek ki soğuk suda yüzey gerilimi fazladır. Peki biz o zaman suyu ısıttığımız zaman jilet aşağıya düşüyorsa demek ki soğuk suda su molekülleri böyle paketlenmiş ise bakın sıcak suda su molekülleri ne yapıyor? Birbirinden ayrılmaya başlıyor. Ayrıldığı zaman da bakın buradaki yüzey gerilimi bozuluyor. Bozulduğu için de bizim jilet dibe doğru yol almaya başlıyor. O halde doğru cevap D seçeneği olur. Şimdi gelelim 5. sorumuza.
Bir araç K noktasından harekete başlayıp şekildeki yolu izleyerek hiç durmadan bakın L noktasına varıyor. Aracın bu yol boyunca ortalama sürati 110 km bölü saat olduğuna göre ortalama hızı nedir? Peki bu konu anlatılırken arkadaşlar süratin yol bölü zaman olduğunu biliyoruz. Peki hızın ise bakın hızın ise yer değiştirme bölü zaman olduğunu biliyoruz. <clears throat> Demek ki sürat yol bölü zamanmış. Hız ise yer değiştirme bölü zamanmış. Aradaki fark bu. Peki K'dan çıkan bir kişi önce O'ya sonra L'ye geliyor. Peki kaç bölme gidiyor? Ya da biz şöyle diyecek olursak bak burayı biz nasıl hesaplarız arkadaşlar? Uyanık olalım. 1, 2, 3, 4 bölme. 1, 2, 3 bölme. Karşımıza ne çıktı bakın? 3, 4, 5 üçgeni çıkmadı mı? Demek ki biz buraya 5 bölme deriz. 6, 7, 8, 9, 10, 11 bölme. Demek ki bu adam 11 bölmelik bir yol almış. Peki 11 bölmelik bir yolu ne kadar sürede almış? Atıyorum T sürede almış. Peki ortalama sürati neymiş? 110'muş. Bakın aldığı yol ne? 11 bölme. Bunu da T sürede almış. Peki yer değiştirme hız derse bizim neyi bulmamız lazım? Yer değiştirmeyi. Yer değiştirme kuş uçuşu ya da en kısa mesafedir. Demek ki K'dan L'ye yer değiştirme neresi? Kırmızı çizdiğimdir. Peki bu kırmızı çizdiğim nedir? 1, 2, 3. Bakın 1, 2, 3, 4. Demek ki bu yer değiştirme ne? 3, 4, 5 üçgeni 5 bölmeymiş. O halde diyoruz ki V hızını bilmiyoruz biz. Peki yer değiştirmede kaç tane bölme almış? 5 bölme. Ama hangi sürede yine? Aynı T sürede. Peki ben bunları birbirine oranlasam. Bak bunlar birbirlerini götürse. Buradan ne çıkacaktır bakın. 110 çarpı 5 kime eşit? 11 çarpı V'ye. O zaman bizim hızımız ne olur? 50 kilometre bölü H olur. O halde doğru cevap A seçeneğidir. Şimdi gelelim 6. soruya. Bakın. 6. soruda hareket ile ilgili 1 2 3 yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Buna bakalım. Birincisinde demiş ki bir gözlemciye göre durgun olan bir cisim başka bir gözlemciye göre hareketli olabilir. Doğru arkadaşlar. Bakın biz size bağıl hareketi anlatırken şöyle demiştik. Hareket görecelidir. Bakın bir kişiye göre durgun olan kişi başka birine göre hareketli olabilir. Mesela diyelim ki bak şöyle bir deney yapalım.
Deneyimiz şu olsun. Burada durakta duran Ali var bak. Ali duruyor ve otobüs bekliyor. Peki burada ise bir otobüs şoförü var. Adı Veli olsun. Burada da Ahmet olsun. Bakın size tek tek soralım. Diyelim ki şuradaki Veli şoför otobüsü sürüyor. Peki Ahmet'e soralım. Diyelim ki Veli ne yapıyor? Ahmet diyecek ki Veli hareket etmiyor diyecek. Ama bizim otobüsümüz bu tarafa doğru da 10 metre bölü saniye hızla gitsin. Peki Ahmet'e göre Veli hareket etmiyor. Ama dışarıdaki Ali'ye soralım. Ali'ye diyelim ki Veli'nin hızı var mı? Var. Ne diyecek Veli'nin hızı? Artı x yönünde ya da işte doğu yönünde 10 metre bölü saniye hızla gidecek. Peki siz hangisine inanacaksınız? Bakın Veli'nin Ahmet'e göre hızı yok. Ama Veli'nin Ali'ye göre neyi var? Hızı var. O zaman hız göreceli bir kavrammış. Yani bir başkasına göre hareketli olan bir kişi bir başkasına göre hareketsiz olabilir. Demek ki Ahmet'e göre hareketsiz, Ali'ye göre hareketli. O halde birinci öncül doğrudur. Gelelim ikiye. Hareket eden bir cisim hareket sonunda konumu kesinlikle değişir. Bakın ikinci öncüle bakalım. Bakın güzel bir soru arkadaşlar. Peki hareket eden bir cisim. Bir cisim illaki böyle doğrusal bir yörünge üzerinde hareket edecek değil ya arkadaşlar. Çembersel yörünge de olabilir. İşte buyurun. Bak bu cisimimiz var. Bir cisim bu K noktasından çıksın. Tekrar gelsin gelsin gelsin. Çembersel yörüngeyi tamamlasın. Bakın ve ne yapsın? K noktasında dursun. Peki size soruyorum. Bunun delta X yer değiştirmesi var mı? Yok. Ama bizim cismimiz doğrusal bir yörüngede burada iken bakın buraya gelirse o zaman cismin bir yer değiştirmesi vardır. Değil mi? Yani konum değişikliği vardır. Niye? Buradaki konum değişikliği artı yönde 10 metredir. Ama burada konum değişikliği yok ki arkadaşlar. O halde ikinci öncül yanlış olur. 3. Bir cisim aynı anda hareket çeşitlerinden yalnızca birini yapabilir. Bak bir cisim aynı anda hareket çeşitlerinden yalnızca birini yapabilir. Hayır. Bakın aklımıza ne geliyor arkadaşlar? İşte bir araba tekerleği. Peki bu araba tekerleği yolda giderken hem ne hareketi yapıyor? Bakın araba tekerleği yolda giderken dönme hareketi yapıyor. Bir de araba tekerleği ilerliyor arkadaşlar. O zaman dönme artı ötelenme hareketi. Yani iki çeşidi aynı anda yapıyor bakın. O halde üçüncü öncül de yanlış. Doğru cevap A seçeneği olur. Şimdi gelelim 7. sorumuza. Bakın. Doğrusal yolda hareket eden bir aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Tamam. Buna göre aracın diyor konum zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Şimdi bakalım.
Bu konu anlatılırken demiştik ki sizlere hız zaman grafiğinin altındaki alan bize neyi verirdi? Yer değiştirmeyi. O halde buradaki delta x yer değiştirme neymiş bakın. Buradaki dikdörtgenin alanıymış. Burası kaç? 5. Burası 10. O halde bu dikdörtgenin alanı nedir? 50 metredir. Demek ki aracın yapmış olduğu yer değiştirme 50 metredir. Peki buradaki yer değiştirmeye bakarız. Hangisi 50 ise ona bakarız. Bakın konum 2. 2 metrede araba hep durmuş. Bu olmaz. Bak konum 50. 50. metrede araba hep durmuş olmaz. Burada bakın 0 iken 5. saniyede 25 metre yer değişikliği yapmış olmaz. Biz 50 metre yer değiştireceğiz. Peki buna bakalım E'ye 10'dan 110'a çıkmış. Bak 5 saniyedeki bu E seçeneğindeki yer değiştirme kaç arkadaşlar? 100. Bu da olmaz. Ama D'ye baktığımız zaman bakın D'de ne diyor? Burası 0. metre. Bak burası 10. metre. Burası 60. metre. Bu grafikte aracın bize nereden başladığını söylememiş. O zaman sen aracı burada başlatırsın. Demek ki bizim aracımız nedir bakın arkadaşlar? Buradan böyle başlamıştır. Peki buradan harekete başlayıp araç ne yapmış? Buraya gelmiştir. Peki buradan buraya geldiği zaman delta x yer değiştirmesi bunun nedir? Son konum eksi ilk konumdan 50 metredir. O halde bu doğru cevap D seçeneği olur. Şimdi gelelim 8. sorumuza. Bakın aynı doğrultudaki, dikkat edin bu cümle önemli. Aynı doğrultudaki KLM vektörleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. K ve M vektörlerinin bileşkesinin değeri K vektörünün bileşkesinin değerinden küçük. L ile M vektörlerinin bileşkesi L vektörü ile aynı yönde. KLM vektörlerinin bileşkesi sıfırdır. Buna göre KLM vektörlerinden hangileri doğru olabilir diye soruyor. Şimdi bakalım. Biz şu 3 tane ifade vermiş ya, şu üçüncüyü kullanalım. Bak üçüncüde ne diyor? KLM vektörlerinin bileşkesi 0. A'ya baksak K'nın, L'nin, M'nin toplamı 0 mıdır? Bakın ikisi aynı yönlüyse bu ikisinin toplamı 15. Bu da 15, bu 0 olur. Peki B'ye bakalım. K ile L aynı yönlü. Toplamı 15. Bu da 0 olur. C'ye baktım. Bakıyorum ki bundan bu aynı yönlü 12. Bu da 0 olur. Buna bakıyorum. K ile L'yi topladım. Bak aynı yönlü 21. 3'ü çıkartırsam 18, bu olmaz. Bir defa bununla uğraşmayacağım. Buna bakacağım. Bundan ikisinin toplamı 12. Evet bu da 0 oldu. Demek ki bir tek Denizli'yi eledik bakın arkadaşlar. Diyor ki burada Burada K ve M vektörlerinin bileşkesinin değeri K vektörü değerinden küçük. Peki K ile M'nin bileşkesi C'den başlasam arkadaşlar. Şimdi şu bizim K'mız. K 12. Peki K ile M'yi topla diyor bak. K ile M'yi ben böyle topluyorum. K ile M'yi toplarsam bu tarafa doğru 9 olmaz mı? Bak K ile M vektörlerinin bileşkesinin değeri K vektörünün değerinden küçük. Evet olur. Demek ki K ile M'nin bileşkesinin vektörü K'dan küçük olur. Demek ki C olur. Peki L ile M vektörlerinin bileşkesi. Ona bakalım şimdi de. L ile L'yi aldım. Bakın L'miz bu tarafa doğru 9. Bir de M'yi alayım. M'miz de bu tarafa doğru kaç? 3. İkisinin bileşkesi bu tarafa doğru 12. Bak L ve M vektörlerinin bileşkesi L vektörü ile aynı yönde. Evet, L vektörü eksi x yönünde ise ikisinin vektörel toplamı da eksi x yönünde. O halde bizim doğru cevabımız C seçeneğidir. Şimdi gelelim. Soru 9. Yatay sürtünmeli bir yolda durmakta olan bir cismin ivmesinin uygulanan kuvvete bağlı değişim grafiği şekildeki gibi olmaktadır. Buna göre cisme etki eden maksimum sürtünme kuvveti nedir? Şimdi bizim böyle bir yatay yolumuz varmış ve M kütleli bir cisim varmış ve buna kuvvet uygulanmış. Bakın biz bu konu anlatılırken demiştik ki size bir cismi hareket ettiren kuvvet, bakın cismin statik sürtünme kuvvetine eşit olan bir kuvvetti. Ve bu kuvveti bulduktan sonra statik sürtünme kuvvetine eşit olan bir kuvvet uygulandıktan sonra cisim artık hareket etmeye başlardı. Peki şuraya dikkat edin, bakın burası önemli bizim için. Peki şurada cismin hareketi yok. Niye? İvme sıfır. Çünkü başlangıçta duruyor bakın. Duruyor ve hız yok. Bakın burada da yok, burada da yok, burada yok. Ama buraya geldiğimiz anda hareketlenme başlamış. Demek ki buraya geldiğimiz anda hareketlenme başlamışsa biz burada sürtünme kuvvetini yenmişizdir. Ve burası nedir? Cisme etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğünü vermektedir. Peki buradaki açı kaç derece? 45 derece. Peki bunun eğimi. Eğim ne demekti? Karşının komşuya oranı idi. Bakın eğim demek karşının kime oranı idi? Komşuya oranıydı. Peki bu da aynı zamanda ne anlama geliyordu? Tanjant alfa anlamına geliyordu. Tanjant 45'in değeri nedir? 1'dir. Peki tanjant 45 1 ise bizim karşımızda kim var bakın burada? Bakın burası ivmeymiş arkadaşlar. İvme. Peki buradaki ivme kaçmış? İvmemiz 8. Peki buradaki ne? F eksi Fs. Peki o halde yazalım. Bizim A ivmemiz, hareket ivmesi, cisme etki eden net kuvvet bölü cismin kütlesidir bakın.
Değil mi? Peki buradaki net kuvvet nedir? 18 eksi Fs'dir. Bak net kuvvet 18 eksi Fs'dir. Peki diyorum ki tanjant 45 1 ise karşıda kim var? 8 var. Peki komşuda kim var? 18 eksi Fs var. Peki bu kime eşit olacakmış? 1'e. Şunu biz hiç kullanmayalım arkadaşlar. Kafamızda yormayalım. Peki buradan 18 eksi Fs kime eşit? 8'e. Peki bize buradan sürtünme kuvvetinin büyüklüğü ne çıkacaktır? 10 Newton çıkar. O halde doğru cevap D seçeneği olur. Şimdi gelelim 10. ve son sorumuza. Doğrusal yolda hareket eden bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Aracın 0-2t zaman aralığındaki sürati V1. Bakın 2t 3t zaman aralığındaki sürati V2 olduğuna göre V1'in V2'ye oran nedir diye soruyor. Peki sürat ne demekti arkadaşlar? Sürat demek alınan yol bölü zaman demekti. Peki buradaki V1 sürati, peki bunun aldığı yol nedir? X kadar bakın. Bölü zaman nedir? 2t'dir. Bak x bölü 2t. Peki ikincisine bakıyoruz. İkincisindeki süratimiz yine yol bölü zaman. Bak sadece burayı istiyor, mavi bölgeyi. Peki mavi bölgedeki alınan yol nedir? 3x ile 2x'in bakın 3x eksi x'tir alınan yol. Peki geçen zaman nedir? 3t eksi 2t'den t süre. Yani burası 2x bölü t olur. Bakın diğeri x bölü 2t'dir. Bizden istenilen V1 hızının V2 hızına oran nedir diye soruyor bakın. X bölü 2 tane t'nin bakın t bölü 2x oranıdır. Peki buradaki oran ne çıkacaktır? 1 bölü 4 çıkacaktır. O halde doğru cevap A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, çözümlerimizi yaptık. Beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Şu evde kaldığımız süre içerisinde aman ha aman zamanımızı iyi değerlendirelim. Boş durmayalım arkadaşlar. Tabii ki dinleneceğiz ama zamanımız bol. Bizi fazlasıyla oyalayacak herhangi bir şey olmadığı için zaman buldukça çok çok bol bol ders çalışalım. Tekrarlarımızı iyi yapalım. Herkese başarılar diliyorum. Bizi beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayınız.